Şampiyonlar Ligi'nde 6. hafta mücadelesi, yaklaşık 30 bin taraftar, belki de 30 bine aşkın Fenerbahçeli tribünde müthiş bir tezahürat. İki takım şu anda yeşil zemine ayak bastı. Kale arkası tribününde atam izindeyiz ve 1907 pankartlar açıldı. Gerçekten çok güzel bir görüntü. Şükrü Saraçoğlu stadında İstanbul'da soğuk bir hava var. Bir prestij mücadelesi olmasına rağmen Fenerbahçe açısından aslında çok çok önemli bir karşılaşma. Çünkü Fenerbahçe'nin buradan çıkartacağı bir galibiyet hem UEFA sıralamasındaki yeri açısından hem Türk futbolunun sıralaması için önemli. Aynı zamanda önümüzdeki sezonlarda hem Şampiyonlar Ligi'ne hem UEFA Kupası'na katılacak olan takımlarımızın sayısı açısından çok çok önem teşkil ediyor. Fenerbahçe bu karşılaşmayı kazandığı takdirde kulübün kasasına para girecek. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde puanını 9'a çıkartacak. İlk katıldığı sezon 7 puanla tamamlamıştı grubu. Bu kez 9 puana ulaşacak ve Fenerbahçe kendisine ait olan 7 puanı geliştirip bir puan rekoru kıracak ve Şampiyonlar Ligi'nde 2004-2005 sezonunu 9 puanla tamamlayacak. İspanyol hakem Ibanez karşılaşmadaki ilk düdüğünü çaldı. Manchester United maça başladı. Fenerbahçe'ye başarılar diliyoruz. Cristiano Ronaldo. Selçuk topu kazandı. Selçuk. Neville yerde kaldı, karşılaşma hakemi serbest vuruşu işaret ediyor. Servet'in pası Ümit. Tek top oynadı Tuncay, önünde bir boşluk var. Şimdi Tuncay rakibinden sıyrıldı. Tuncay sol ayakla vuruyor, kaleci. Tuncay önü bir anda boş kaldı. Değerlendirmek istedi. İyi bir vuruş yaptı ama kalecinin üstüne işte pozisyon. Luciano. Brown karşıladı. Şimdi Alex şut şansı. Alex nefis hareketler Alex. Son anda savunma. Alex iki savunma oyuncusunu iyi yanılttı ama sonrasında kaleye yaklaşamadı. Ümit. Nobre koşuyor. Brown topa yakın. İşte biraz önceki pozisyon Alex. İki futbolcuyu oyundan düşürdü ama üçüncüsüne takıldı. Ronaldo. Ronaldo Ümit Özat'la mücadelesi. Ronaldo. Ümit Özat çok güzel bir müdahale. Topu kazandı. Şimdi Selçuk. Serkan ortası Selçuk'a gelmedi. Karşılayan Brown.
Alex. Nobre. Nobre hakem faulü verdi. Çok tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak Fenerbahçe. Alex'in sevdiği bir nokta. Ankaragücü karşılaşmasında bir gol atmıştı frikikten. Amerikalı kaleci dikkatli. Gözler Alex'te. Hakem barajı ayarlamaya çalışıyor. Biraz daha geriye çekmeye çalışıyor. Geriye gidin dedi Manchester United futbolculara. Onların itirazı. Önder ve Nobre barajın içinde. Ibanez işaretini verdi. Şimdi Alex. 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 Alex vuruyor Howard. İyi bir vuruş, iyi bir nokta. Ama sert bir şut olmadı. İşte Alex. İspanyol hakem Ibanez ilk yarıdaki son düdüğünü çaldı değerli izleyiciler. Şükrü Saraçoğlu stadında Fenerbahçe 0, Manchester United 0. İkinci yarıda birlikte olacağız. Saatini ayarladı. İkinci yarıya Fenerbahçe başladı. Gol bekliyoruz Fenerbahçe'den. 45 dakika sonunda bu karşılaşmadan galip ayrılmasını diliyoruz. Aurelio. Önder. Nobre. Alex. Sol tarafa Ümit. Ümit topu düzeltti. Sağa çekti. Ümit ortayı yaptı. Gol pozisyonu! Harika bir gol! Harika bir gol Tuncay! Gol, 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 gol! Tuncay attı, mükemmel bir gol! Tuncay Şanlı nefis bir gol atıyor. Ümit'in ortası, Tuncay Şanlı müthiş bir gol attı. Fenerbahçe 47. dakikada 1-0 öne geçiyor Manchester United karşısında. Müthiş bir gol, alkışlanacak bir gol. İşte Tuncay Şanlı'nın golü. Ümit yaptı ortasını. Tuncay vuruşunu yapıyor. Direğe çarpan top ağlarla buluştu. Fenerbahçe 1, Manchester United 0.
Tuncay Şanlı Şampiyonlar Ligi'nde 3. golü. Old Trafford'da bir gol atmıştı. Manchester United'a yine bir gol atıyor. Ronaldo. Tuncay peşinde. Ronaldo hızlı. Şimdi Selçuk geldi. Sağ tarafta Fletcher. Ortayı yaptı. Büyük bir tehlike. Bellion döndü. Sol tarafa offside olması lazım. Offside yok. Dışarıya. Alex. Yine topun başında. Ibanez iki kişilik barajı geriye çekti. Çok kritik bir an. Dakika 62. Ceza alanı içerisinde Fenerbahçeli futbolcular. İşaret verildi. Alex ortayı yaptı ve gol! Yine Tuncay attı. Attı Tuncay golünü. 2-0 oldu Fenerbahçe 2, Manchester United 0. Tuncay Şanlı. Gol, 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 gol. Tuncay'ın golü, Fenerbahçe 2, Manchester United 0. O kalabalığın arasından çıktı, kafayı vurdu ve golünü attı Tuncay. Alex'in ortası ve Tuncay'ın golü. Müthiş bir sevinç. İşte Tuncay. 62. dakika. Gol Tuncay Şanlı. Alex, Tuncay vurdu kafayı ve gol. Ümit Özat. İşte Tuncay Şanlı. Bu ilk golümüz. Direğe ve sonrasında ağlara. Ve ikinci gol. Alex, yine Tuncay ve Fenerbahçe 2, Manchester United 0. Yedek kulübesindeki müthiş sevinç. Fenerbahçe bu sevinci bu karşılaşmada hak etti oynadığı futbolla. Jemba Jemba. Miller. O'Shea. Jemba Jemba.
Ceza alanında 3 Manchester United'lı var. Savunmamız çıkartmaya çalışıyor. Miller kontrol etti. Luciano ayak koydu. Alex. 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 Faul. Alex'i ancak faulle durdurabildiler. Hakem serbest vuruşu verdi. Ronaldo. Karşısında Servet var. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Yerden Rüştü. Rüştü hemen Tuncay'a kazandırmak istedi. Tuncay tek top oynamak isterken Jemba Jemba. Luciano. Aurelio. Luciano. Önder. Şimdi Tuncay. Selçuk. Aurelio. Tuncay. Önder. Ortasını yaptı. Savunma karşıladı. Servet yatarak müdahalesi. Spector, Jemba Jemba. Şimdi Nobre. Nobre destek bekledi. Pasını verdi Marco Aurelio. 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 Aurelio ortasını yaptı. Alex. Alex. Alex Tuncay'a. Tuncay sert vuruyor. Kaleci Howard. Alex ve Tuncay'ın vuruşu. Şimdi Ronaldo. Ronaldo ortayı yaptı. Kaleci Rüştü. Ronaldo doğrudan dışarıya gidiyor. Bu skorla da D grubunu Olimpik Lyon birinci tamamlıyor. İkinci Manchester United olacak. Jemba Jemba. Fletcher yerden bir pas. Eagles ortası. Servet ters bir vuruş ama dışarıya korner. İki kişi var Manchester United savunmasında. Şimdi Serhat. Sol tarafta Tuncay var. Serhat pasını verdi Tuncay'a. Nefis bir pas. Tuncay vuruyor ve gol! Tuncay Şanlı hat-trick yaptı. Serhat'ın nefis pası, Tuncay'ın vuruşu ve gol. Fenerbahçe 3, Manchester United 0, dakika 90. Harika bir gol daha. Tuncay Şanlı. Fenerbahçe Kadıköy'de tarih yazıyor.
Serhat golde katkısı çok büyük. Alex aşırttı. Serhat solda, Tuncay bomboş. Bakın Serhat gördü Tuncay'ı. Pası yerden nefis. Tuncay'ın vuruşu mükemmel ve gol. Fenerbahçe 3, Manchester United 0. Sonuçta tarih bu galibiyeti yazacak. İstatistiklerde yer alacak. Alex'ten nefis bir hareket. Alex'in pası, offside yok. Serhat gole gidiyor. Serhat, Serhat, Serhat vur Serhat. Serhat şimdi harika bir hareket. Serhat vurdu, son anda savunma çıkarttı. Olmaz. Bu gol kaçmaz. Son saniyelerde oyundan çıkıyor. 3 gol attı Tuncay Şanlı, hat-trick yaptı. Manchester United'a 3 gol attı. Müthiş bir tezahürat. Alkışlar Tuncay'a. Yerini Fabiano'ya bırakıyor. Topun başında Cristiano Ronaldo. Kaleye vurdu, Rüştü. Ibanez saatine baktı. Ve 90 dakikanın son düdüğü. Fenerbahçe Manchester United'a 3 gol atıyor. 90 dakika sonunda maçtan 3-0 galip ayrılıyor. Goller Tuncay Şanlı. Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz. Fenerbahçe'ye bundan sonra UEFA Kupası yolunda başarılar diliyoruz. Ben Ersin Düzen, hepinize mutlu geceler diliyorum. Kadıköy'den bütün Türkiye'ye, Avrupa'ya sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.